G D H'tan herkese merhaba. Cebini Düşünenlerin programı Cüzdanımı bölümünde yine her hafta olduğu gibi İslam Memiş'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Enes.
Bu hafta altın tarihi zirvenin de zirvesine çıktı.
Evet.
Çok konuşuldu. Altın ve gümüş piyasasında neler oluyor hocam?
Yine teknik olarak ve mantık olarak görülemeyen ve yorulamayan bir süreç var. Direkt manipülasyon, direkt soygun. Ee, özellikle altın tarafında her gün yeni bir rekor kırılırken kripto para piyasasında borsada yatırımcılar bildiğin batıyor. Batırıyorlar daha doğrusu. Dünyada da ciddi bir algı var. İşte altın kuyrukları var, gümüş kuyrukları var diye böyle bir balon köpük oluştururlar. Eli kulağında, çok yakında patlar bu balon ve bu enkazın altında kimler kalacak hep beraber göreceğiz. Alım satım makas aralıkları bayağı açıldı. Açılmaya da devam ediyor. Yine işçilik tarafında da ciddi farklılıklar geldi. Mesela gümüş tarafında alım satım arasındaki makas beş bin dolar. bir kilogram fiziki altında on bir bin beş yüz dolara kadar işçilik gördük. Kimin malına ne kadar işçilik verdiler de bunu aldılar. Orası soru işareti. Ama e, teknik olarak yorumlanamayan veya mantık olarak yorumlanamayan bu yükseliş trendi, işte küçük başlıklarımız var ya bizim, Fed'in faiz indirmesi, Amerika'da hükümet kapalı, merkez bankaları faiz indirmeye devam edecek gibi gibi küçük başlıklar var önceden olan. Onları bahane ediyorlar. Öyle bir şey yok. Şöyle bir mantık yürütebiliriz. E, bilerek ve isteyerek merkez bankaları veya hükümetler bu yükselişlere set koymuyor önüne, izin veriyorlar ve daha sonra bu altın tarafındaki agresif yükselişler bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyon olarak karşımıza çıkacak. Bu altın tarafındaki yükselişleri iki bin yirmi altı yılı için yeniden enflasyon tarafında yeni yükselişler bizi bekliyor diyebiliriz. Yani bu enflasyon tarafındaki yeni ataklar, yükselişler bizi bekliyor. O yüzden altın tarafında bir tarafta soygun varken bir tarafta da iki bin yirmi altı yılının hikayesi bir noktada hazırlanmış oluyor.
Peki altın fiyatlarını şu an hangi gelişmeler belirliyor?
Ana sebep yok. Yani bunun altını çeşitli bahanelerle doldurabilirsiniz. Altın tarafında işte Amerika'da hükümet kapalı, merkez bankaları altın talebine devam ediyor gibi gibi başlıklarla onlarca maddeye sıralayabilirsiniz. Ama daha önceki hikayelerde, başlıklarda yeni bir hikaye, yeni başlık yok. Ve dolayısıyla ana sebebe bakmak lazım. Neden bir teknik olarak okunamayan yükseliş trendi var karşımızda? Merkez bankaları stoklamaya devam ediyor. E, dünya dolardan uzaklaşıyor. Mesela büyük başlıklardan bir tanesi bu. iki bin yirmi altı yılında enflasyon tekrar patlayacak ve bunu altına mal edecekler. İkinci başlığımız bu. Üçüncü başlığımız da savaş hazırlığı. Bu üç ana temeli sıralayabiliriz. Ama bu kadar sekiz yüz elli dolarlık yükselişi destekleyen bir faktör mü bu faktörler? Değil. Herkesin elindeki gücü görsünler. Herkes alım yapsın. Herkes bütün varlığını altın gümüşe koysun. Ondan sonra balonu patlatırlar ve birkaç hafta sonra tekrar altın tarafındaki düşüşler dünya gündeminde olur. Bu sefer sırayı kripto paralar alır. Bu sefer sırayı borsalar alır. Böyle bir manipülasyon piyasası yıl sonuna kadar devam edecek.
Peki altın tarihi zirvesinde yatırımcılar şu an bu atmosferde nelere dikkat etmeli?
Kesinlikle panik olmamalı. Finansal okuryazarlık önemli. Bu ortamda herkesin kaygı ve panikle, korkuyla alım yapması çok büyük risk. Dönem dönem Türkiye'de, dünyada bu hamleleri görüyoruz. Ama sonuca baktığımız zaman da piyasalardaki durağanlık, normalleşme ve yatay süreç aslında yüksekten maliyet yaptığını bize göstermiş oldu. Cuma günü ons altın dört bin üç yüz elli dolara kadar yükselmişti. Gram altın altı bin iki yüz elli liraya kadar yükselmişti ve tarihte ilk kez çeyrek altın on bin iki yüz liraya kadar yükseldi. Şimdi koşa koşa panikle alım yapıyorsunuz. üç bin liradan almadınız, dört bin liradan almadınız. Tuttunuz beş bin liradan başladınız, altı bine kadar almaya devam ediyorsunuz. Burada psikoloji yönetimi önemli. Panik yapmadan piyasaların normalleşmesini beklemek bence en doğru karar. Ama elinde altın ve gümüş bulunduran birçok yatırımcı var. Onlar da panik yapmamalı. Onlar da eğer nakide ihtiyacı yoksa beklemeli. Neyi? iki bin yirmi altı yılını.
Peki şimdi altın o kadar arttı ki psikolojik olarak insanlar ben de almalıyım hissiyatına kapılıyor galiba.
Evet, evet, evet.
Ee, böyle okuyoruz şu an piyasayı. Ama bu doğru bir yatırımcı stratejisi değil.
Değil.
Zaten her yayında sizler söylüyorsunuz.
Evet, evet.
Peki altın almak için doğru zaman şimdi mi ya da ne zamanı beklemeliyiz? iki bin yirmi altıyı işaret ettiniz ama şimdi mesela almak doğru olur mu?
Evet. Kesinlikle bu dönem altın almak için doğru bir dönem değil. Piyasa normalleşsin, teknik düzeltmeleri yapsın, o kar satışları gelsin, o zaman normal bir süreçten önümüzdeki haftalarda bahsedebiliriz. Ama şu haftalar veya bu günler o günler değil. Özellikle psikolojik algı burada çok önemli. Bu operasyonu yapanlar, yani dünyada insanları soyanlar, insanlara zaten altın artık düşmeyecek algısını yerleştirmek için bu operasyonu yaptılar. Daha doğrusu bu operasyonu yapanlar dünyada insanları o yüzden bilerek ve isteyerek soyuyorlar. Bildiğin manipülasyon yapıyorlar. Ama kişi derse ki evet altın tarafında, gümüş tarafında önlenemez bir yükseliş gördük, bir manipülasyon fiyatlaması var. Ama benim elimdeki para karşısındaki enstrümanlar neler ucuz, nelere giriş yapmalıyım diye soru sorması lazım. Burada işte borsalarda sert düşüşlerin yaşandığını gördük. Mesela altın ve gümüşten daha mantıklı. Kripto para piyasasında Bitcoin ciddi bir anlamda değer kaybetti. Altın gümüşe kıyasla daha ucuz benim gördüğüm kadarıyla. Yine döviz tarafı stabil. Mesela döviz tarafı. Bunlar alternatif olarak sessizce kenarda durmaya devam ediyor. O yüzden yatırımcı karar verirken zirveye oynamış değil, dibi test etmiş enstrümanlarla ilgilenmesi lazım.
Şimdi borsalardan da bahsettiniz ya, Borsa İstanbul'da biraz konuşalım. Borsa İstanbul Cuma günü düşüş yaşadı.
Evet, evet.
Ee, neden? Bir de bu hafta pazartesi itibariyle neler bekliyorsunuz?
Genelde bütün yatırımcılar altın tarafına yönelince ki kapalı çarşıda altın kalmadı, satışlar durdu. Hal böyle olunca enflasyon tarafındaki beklentiler de yukarı yönlü revize edildi. Mesela yüzde otuzun aşağısında yıllık bir enflasyon tahmini vardı. yüzde yirmi sekiz yüzde yirmi dokuz civarı. Artık bu altın atağından sonra bu öngörülerin ben gerçekleşmeyeceğini tahmin ediyorum. Muhtemelen yılı yüzde otuz iki civarında tamamlayabilir enflasyon tarafında yıllık tahmin. Merkez Bankası hem kur tarafında hem de enflasyon tarafında yeni bir revize, yukarı yönlü revize yapması gerekiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu negatif ayrışma yatırımcıları borsadan çıkarıp değerli emtialara, güvenli limanlara geçişini destekledi. İçeride tartışmalar, operasyonlar, gerginlikler bir hayli fazla. Burada ciddi bir psikolojik algı da yerli yatırımcılar bir noktada küstü borsa tarafına. Onları tekrar güvenini kazanmak, tekrar bu piyasaya getirmek biraz güç bundan sonra. Tabii dolar tarafında da çaktırmadan böyle yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası nasıl bir faiz kararı verecek? Burada da belirsizlikler var. İçsel nedenlerden dolayı endeks tarafında düşüşler görüyoruz. Tekrar kısa vadede yükselişler olabilir ama kritik kırmızı çizgi on bir bin sekiz yüz. Eğer on bir bin sekiz yüz puan seviyesinin üzerinde ataklar görürsek pozitif, ama on bir bin sekiz yüz puanı göremezsek ve yılı bunun üzerinde tamamlayamazsak bu negatif görünüm devam eder. Borsa tarafında temkinli olmaya devam ediyoruz.
Biraz da kriptoyu konuşalım hocam. Kripto para piyasasında son dönemde hangi gelişmeler öne çıkıyor?
Geçen hafta Cuma akşamı Amerikan Başkanı Donald Trump Çin'e tekrar yüzde yüz vergi getireceğim söylemiyle birlikte bu piyasada insanların varlıklarının yüzde sekseni kayboldu. Ciddi bir anlamda zarar ettiler. Ve geçen hafta Cuma günü yine sert düşüşlerin devam ettiğini gördük. Burada ben orta ve uzun vadede kripto para piyasasında Bitcoin özelinde, altcoin'leri kastetmiyorum, Bitcoin yine pozitif görünüm bence devam ediyor. Yine yükseliş yönlü tahminim devam ediyor. Yani yukarıda yine yüz yirmi beş bin beş yüz, yüz yirmi yedi bin beş yüz, yüz otuz beş bin dolar seviyeleri var. O yüzden bu söylemlerle birlikte, manipülasyon fiyatlaması ile birlikte bu tarafta yatırım yapan yatırımcıları bildiğin soydular, soğana çevirdiler. Artık teknik olarak burada e, her ne kadar yüz bin dolar destek seviyesi olsa da e, yukarıda bence alan var. E, o yüzden çok kötümser değilim. Dış politika tarafındaki açıklamalar, gelişmeler, emtia tarafındaki yükselişler burayı olumsuz yönde etkiledi. Söylemler, agresif açıklamalar da olumsuz yönde etkiliyor. Ama sonuca baktığımız zaman ben Bitcoin tarafında çok kötümser değilim.
Hocam peki dijital paralara geçiş dönemi yaklaştı mı?
Kesinlikle yaklaştı. Ben kitaplarımda da iki bin otuz yılına kadar büyük resetleme ile alakalı ve kağıt paraları kullanan son nesil biziz. Bundan sonra dijital paralara geçiş dönemi iki bin otuz yılı itibariyle geçeriz iddiam ve öngörüm vardı. Sanırım bu iki bin otuz yılını öne çektiler. iki bin yirmi yedi yılı olabilir tahminimce. Bu altın tarafındaki yükselişler de özellikle doların rezerv para niteliği yüzde seksenden yüzde elli altıya kadar geriledi. Yani dünya doları artık yavaş yavaş bırakmaya başladı. Çok güzel bir bahane ortamı oluştu.
Amerika dış borcunun büyük bir ihtimalle kripto paralarla, altınla öderse e, bu tarafta Trump'ın isteği aslında gerçekleşmiş olacak ve dijital para dönemi artık bundan sonra, yani iki bin yirmi altı yılıyla itibariyle sık sık konuşulur ve test aşamaları yapılır ve muhtemelen bence iki bin otuz yılı beklenmez. Dünya artık dijital paralara geçer. E, altın tarafındaki bu yükselişlere sessiz kalmalarının arkasında sebeplerden bir tanesi de dijital paraya geçiş dönemi olacaktır.
Peki hocam, son olarak şunu sormak istiyorum. Nadir toprak elementlerinin geleceği var mı?
Evet.
Bu alanda yatırımcılar için fırsatlar neler?
Kesinlikle geçen hafta özellikle bu elementlerde yüzde on dokuz yüzde yirmi civarında sert yükselişler gördük. Her ne kadar yatırımcı gelenekçi bir düşünceyle işte borsayı takip etse de, kripto paraları takip etse de, altın, gümüş gibi değerli metalleri takip etse de aslında önümüzdeki yıllarda iki bin otuz yılına kadar bu elementlerin ciddi bir anlamda yükseliş trendini E T F'lerde görebiliriz. Özellikle yabancı borsaların E T F'lerinde hızlı yükselişler yaşanabilir. Amerika çok ciddi bir atak gerçekleştiriyor bu nadir toprak elementleriyle alakalı. Dünyada rezervin yüzde seksenine Çin sahip ve ikinci sırada da Türkiye var. Ama Amerika'nın çok ihtiyacı var. Özellikle savunma sanayide, savaşla alakalı bütün mühimmatlarda, elektrikli araçlarda, bütün teknoloji ortamında bu yeraltı elementlere ihtiyacı var Amerika'nın ve Çin'e karşı bağımlılığını artık bitirmek istiyor. E, bu taraftaki hikayeyi kendi yazmak istiyor. O yüzden birçok ülkeyle anlaşmalar yapıyor. Türkiye'de en fazla nadir element bulunan ülkelerden bir tanesi. altı yüz doksan dört milyon dolarlık bir rezervden bahsediyoruz ve işlenilmiş halde olan rezervler dünya piyasalarında daha üst rakamlarda bulabilirsiniz. Bor madeni mesela. Bunu kepçeyi vurduğunuz zaman tonunu yüz otuz dolara bunu mal edebilirsiniz. İşlediğiniz zaman bin üç yüz dolara çıkıyor tonu. Ondan sonra yüz otuz bin dolara kadar da farklı işlenmiş bor madenlerinin kimyasallarına ulaşabiliyorsunuz. Yani ne kadar çok işlerseniz dünya piyasalarında o kadar pahalıya satabiliyorsunuz. Trilyon dolarlardan bahsediyoruz. Çok büyük paralardan bahsediyoruz. Türkiye bu yeraltı kaynaklarını mantıklı bir şekilde kendi öz sermayesine dönüştürebilirse, önemli olan maden değil, madeni çıkarmak, madeni işlemek. Aslında büyük marifet burada. Evet, bizim yeraltı kaynaklarımız zengin ama bunu çıkarmak çok zahmetli, bunu işlemek çok zahmetli ve maliyetli. Eğer Türkiye bunu başarabilirse dünyada Türkiye'nin hiç kimse önünde duramaz. Ama şu anda Amerika'nın veya diğer Avrupa ülkelerinin gözü kulağı hep Türkiye'deki bu değerli metallerde, elementlerde. Bu süreçte Türkiye çok büyük bir avantaj yakalıyor. Ama yatırımcının bu süreci nasıl artıya avantaja geçirmesi lazım? Özellikle yurt dışı fonlarında, E T F'lerinde bence bu nadir toprak elementlerinde fon üzerinden alım yapmaları önümüzdeki yıllar için önemli olacaktır.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
G D H'ta cüzdanın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.